Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile oynuyoruz. Zula Mobile'de gemi modunda takımlı ölüm maçında başlattık. Evet. Bu neymiş hazır diye. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar. Bu ne? Aa. A aksesuar verdi. Glock on yediye desen vermiş bunda. Desen falan verdi. Ekipman diyelim, bir de bunda ne varmış? Eklenti bunlar. Silahlarda bir şey var mı? Silahımız açık olan Scout falan var. Bunları geç ya bunlar. Başlasın. Başlayalım. Evet. Bunları bilmiyoruz. Tamam. Hadi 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 başladı. Bitti. Şuraya bir bomba atarsam çok iyi adam olur. Mermi değiştirelim. Ah be, adam pompalıyı öldürdü vallahi. Sanki orada silah büyük takip ama. Şuraya bir bomba atalım. Hop, ilk killimizi aldık. Çok bak bizim bir oynayalım. Lan. Yine ikidir aynı adam vuruyoruz var ya, sinir oldum. Lan. Adamı şöyle bir base'lerine bir bomba atalım adamlar. Şuraya bir bomba atayım. Bizimki biri patladı. O birini öldürdük, adam arkamızdan gelmiş ya, yine aynı adam. Kendi bombaya patlattık ama. Allah, bizim base'e girmiş adam. Kendi bombamızı ölmeyelim. Vallahi kendi bombamızı ölüyorduk arkadaşlar. Şuna bakın, beş canımız kaldı. Adamlar öldürüyor bizi ya. Hop, birini aldık.
Şurada bizde. Onu bizim adam öldürdü. Ben buradan adamları bekleyeceğim. Şöyle eğileyim. Adamda Scout varmış. Dur ben de Scout alacağım. Ver şu Scout'u, şunlara bir sniper'lı yapalım. Şuradan gidelim hemen. Hop. Şöyle bir bomba atalım. Çık bakalım, çık çık çık. Hadi be. Dürbünü atsana ya. Yani adam nereye gitti? Adam yok oldu. Vurdular galiba. Bizim adamlar oynuyor vallahi. Ne gideyim ya, tabancam var. Tabancamı alıp gideyim. Tabancaya da adam almamız yok mu? Vallahi vurdum. Şunu da vurayım belki. Tam bizim adam kilimi çaldı. Kaç kaç kaç, adam bize no scope mu attı? Peki bizim de bir no scope atmamız yok mu? Şuradan çıktı bir no. Ah be, no scope dedik, adam vurdu bizi. Bir tane silah daha seçtim. Ne seçtim bilmiyorum ama. Aa, Me- Mekon gelmiş. Şöyle şuraya doğru bir bomba. Şuradan gidelim. Şöyle. Ha, birini vurdum da öbürü beni vurdu. Aynen öbürü. Lan bombayı niye buraya attım oğlum? Burada kimse var mı hemen? Hop. Burada kimse var mı? Aha, biri var. Şu... Tam nasıl adam kilimizi çaldı ya. Vallahi billahi adam kilimizi çaldı ya. Lan o nereden çıktı? Adam önümüzdeydi, arkamıza geçmiş. Nasıl oldu ben de anlamadım. Şöyle şöyle bir hop. Bir bomba. Evet. İlk oyunu kazandık. Hmm. Üçte biz yokuz. Aynen. Biz beş kill'de sonuncu olmuşuz. Lobiye dön diyelim.
Bakalım, devam edelim, bir yer daha gireriz. Seviye yüklen, yükselmişiz. Biraz silah diyor. Şunları açalım. İki tak gelse fena olmaz yani. Ha, süresi varmış. Bir ölüm maçı daha oynarız arkadaşlar bence. Hemen şöyle başlayalım. Çantada silahlar var. Ha, eklentiler daha demin çıkan Mekon'u yükseltebiliyormuşuz. Yükseltelim. Seviye bir oldu Mekon'umuz. Neymiş ya? Evet, bir el daha gemide gireriz hemen şimdi. Evet. Başladı oyunumuz. Öyle. Bu sefer ben de bir, bu elde bir M dört A bir ile başlayalım. Evet, maçımız başladı. Şöyle hemen bir bombamızı atalım, atamadım. Bombada biraz sorunlarım var. Biraz değil, hatta bayağı sorunlarım var bomba atmada. Gelen giden yok ön taraftan. Adam arkama gelmiş ya. Böyle bir şey yok. Peki inşallah oradan bakarsın da burada. Buradan mı? Gitmiş adam. Aha, gördüm, birini gördüm. Gene kilimi çaldı takım vallahi bak. Oha, adam vallahi güzel vurdu ha. Ben de Mekon alacağım ya. Öldü şükür. M dört A bir var. M dört A biri geç. Mekon iyi ya. Mekon hoşuma gitti. Aa, adam, şuna bir bombamız yok mu şuradan? Adam mükemmel bomba attı ya. Tam ağzıma attı bomba. Evet, şuradan hemen devam edelim. Şurada birileri var mı? Yok. Aha. Ben öleceğim mi? Bu bomba attım vallahi. Adam var ya, şans eseri öldürdük arkadaşlar. Şuradan hemen M dört A biri geç ya. M dört A biri beğenmedim. Şuradan bir gelen yok mu peki? Şöyle eğilelim de.
Ben bir gideyim bakayım. Bunların base'i. Aha birini gördüm. Bu adamı öldürmüşler bizimkiler. Şu adamın silahını bir alayım, alalım, bir deneyelim bakalım. Nasıl bir şeymiş. Bizim takım var ya fena. Ya karşıda karşı takım da bayağı iyi oynuyor yani, boş değil. Durdum. Şunu da ah be. Vallahi bunu da aldık. İyi aldık ya. Hop bunu da aldık. Lan nereden sıkıyorsun? Allah adam gelmiş bile. Ben şunu peki bombayla uçurmamız yok mu? Bunu vurdular ya herhalde bizim takımdakiler. Dürbünü niye açmadım ben orada ya? Keşke dürbünü açsaydım arkadaşlar. Ama adam vurdu bizi. Neyse şu üstten hemen hepsini hallederiz ya. Şuraya bir bomba atayım. Aha gördüm ki şuna bir bomba atayım. Adam vallahi yandan gelmiş. İyi geliyorlar ya. Şunu öldürmedilerse şunu ben gidip öldüreyim. Burada mısın lan? Şu bir bomba. Vallahi burada. Aşağı atladı, ben de buradan atlarım. Adam ölümsüz. Hop. Bunu vurduk. Şunun tabancası da iyiymiş ha. Of. Vallahi güzel vurdu. Şundaki silah M dört A bir. M dört A bir geç ya, bizim silah daha iyiydi ama. Şu tabancayla biraz oynayalım ya. Güzelmiş. Burada biri var galiba. Üstte de olabilir. Üstte. Vallahi adam kendi silahıyla bizi vurdu. Hemen bombayı çekelim ve. Lan adam varmış. Burada mı? Kaç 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 bomba attı. Adam var ya bombayı ağzımıza attı. on, on can ne? on can veya on iki canım vardı. Sen bekle sen. Sen orada dursana. Vallahi bizim adam var ya ne vurdu. Bu silah iyi ya. Benim yani. Bir bomba. Bomba gitti mi? Gitti ama.
Canını hiç götürmedi vallahi. O bomba var ya, bomba tam mermi bitti. Tabancaya kaldık gene. Ha, şunu silahını hemen alayım. Versene şunu. Tam vermedi. Adam arkadan gelmiş. Lan. Öleceğim mi? Kilimi vermem. Kilimi çaldı ya. Yine kilimi çaldılar. Öleceğim mi? Adam ölmüyor arkadaşlar. Şuna bir bomba. Hay adamdan bıçak yedik ya. Ah be. Kaybettik arkadaşlar maçı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.